Allah rızası için abi, bilir abi.
Allah versin kardeşim.
Mendil alır mısın abi?
Yok kardeşim, sağ ol.
Allah rızası için yardım edin kardeşler. Allah rızası için yardıma muhtacım. Abi evde çocuklar aç. Allah rızası için.
Allah versin kardeşim, Allah versin.
Camını sileyim mi abi? He abi?
Yok istemez, sağ ol.
Sileyim abi he. Kirlenmiş gibi abi camın he.
İstemez kardeşim, istemez. Allah Allah ya.
Yardım edin şu kardeşinize abiler. Allah rızası için. Abla 1 liran var mı abla? Allah rızası için.
Buyur kardeş.
Allah tuttuğun altın etsin abla. Allah ne muradın varsa versin abla. 3 oradan aldık. 5 diğer araba dalgasından geldi. Bir saatte 500 lira. Allah bereket versin. Allah rızası için abiler yardım edin abiler.
Ananı avradını.
Allah tuttuğunuzu altın etsin.
O ne yapıyor lan orada öyle?
Çocuklarım evde aç, karım öldü abiler.
Sen ne yapıyorsun lan burada?
Abi yardıma muhtacım.
Kalk ayağa kalk. Göster bakayım şu ceplerini bana.
Abi eve dönüş param var abi. Başka bir şey yok abi.
Oğlum bu ne lan? Bununla mı eve döneceksin lan?
Abi evim Los Angeles'ta abi. Özel uçakla döneceğim abi. Allah rızası için abiler. Zor durumdayım abiler. Yardım edeniniz yok mu? Allah'ım gör işte şu kullarını Allah. Osmanlı Tokadı'nın Twitch yayınlarına gelin abiler. Allah rızası için abiler. Açıklamada linki var abiler. Allah rızası için.